EA Play'in içerisinde var Pony Island. Gerçi şeyde de 10 lira gibi fiyatı var Steam'de de zaten. Çok tatlı ya. Yani cidden çok hoşuma giden bir oyun. Çikolata parası mı? <laughs> Tadım kaçtı. I'm leaving. Anlık mood ya. Öncelikle çok merak ettiğim ve bence en kritik olan soruyla başlamak istiyorum. Makine mi, makina mı yoksa son dönemlerde popüler olan şarkıdaki gibi makina mı doğru? Hangisi doğrudur? Ben bunu çok önemli olduğunu düşünüyorum.
TDK'ya göre makine olmasına rağmen bence patpat helikopter, kardeşim helikopter terimleri daha doğru.
Arkadaşlar ben de yayın yapıyorum. Bugün muhallebi yapıyoruz. Taburemi laptopun altına koyduğum için boyum böyle kaldı. Gelme. Gelme ama geliyorsun. Burada ne yapacaksam çıktım buraya salak gibi. Armut gibiyim şu an. Şu kutunun içine girecektim. Ne yaptım ben ya? Allah! Senin ağzını yerim ben bu zamana kadar neredeydin? Hocam yeter mi? Yetmez mi? Şaka şaka değil mi? Yani şaka olması lazım artık. Reload mu yok? Çok güzel. Sevdim. Adın ne? Hüsamettin. Hüsamettin kim? Baban. Anladın? Kusma! Kusma! Senin ağzını yerim ben. Çok şişkoyum. Hiç utanmıyorsun da değil mi? Hiç. Böyle durmuş bir de. İnsan iki rekat spor yapar ya. Akşama kadar evdesin ya. Senin ağzını yerim ben. Ben dedem maşallah ne göz varmış ya.
Yüzbaşı beni sevmiyor. Bağırma hıyar.
<laughs> Siktir. Bağır. <laughs> Çok güzel. Senin ağzını yerim ben.
Afraid to handle things yourself. Your sister seemed quite satisfied her earlier.
Öyle demezsin bu arada. Çok ayıp ya.
Uccidetelo!
Çok ayıp bu arada.
Bana daş mı attı o? Bana mal gibi şu şeyle bir daş attı ve ben o taşı tutamadım. Tutamamayı geç, ağzımı yardı ya. Şurayı şöyle iki dudağımı da parçaladı. Çok güzel. Senin ağzını yerim ben. Bizim insanımız niye agresif hakikaten?
Ya bilmiyorum. Ya yetiştirmeyle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Temelden diyor.
Evet. Yani nesillerdir bir harf, yani bebek severken bile döverek seviyoruz. Böyle bir şey olabilir mi?
O hakikaten ya bu. Ama tadı öyle çıkıyor şimdi. <laughs> Bak şimdi o konuda da bir şey diyemeyeceğim. Öyle bir ısırmak, bir yanaklarını mıncırmak, mıncırmak da döverek seviyor. Hakikaten döverek. Benim dayım kafamı ısırıyordu ya. Bak her şeyi anlarım. Yanak ısırılır, bacak ısırılır, kol okey, kafa ısırılır mı ya? Kafa kemik ya. Tepemi ısırıyordu dayım. Senin ağzını yerim ben. Sizin o kadar nüfusunuz varken 211 milyon nüfuslu Brezilya, 328.2 milyonluk Amerika, 1.4 milyar Hindistanlı varken biz 84 milyon kişi işte buradayız. Ey Brezilya! Senin ağzını yerim ben. Ay.
Allah kahretsin.
Lan!
Son 18. 34. Oyna oyna yapacak bir şey yok ya. Aa gerçi bir kalmış.
A'da düştü.
Burada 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 burada. <laughs> Bana senin ağzını yerim ben.
Mutlu hop
Mutlu hop dönümleri.
Steve ve Candice
Bunu ısırabilir miyim lan?
Yıl dönümlerini buzlukta uzun zamandır duran başka bir şeyle kutluyorlar.
Tavşan çişi.
I saw the dead sheep. What happened to them?
A storm. They wander out of the pen and choke to death on the sand. Do you always ask so many questions?
When I don't understand something, yeah.
Yeah? How about if I started asking you questions?
Sor.
Where you come from, what you're doing here. You probably wouldn't like it, huh? So keep your secrets to yourself and don't ask any more questions.
Bu hareketi çok hoşuma gitti. Çok yükseldim. Aşırı yükseldim çocuğa.
Excuse me, I got work to do.
Gömleğini yırtasım geldi. Elim ayağım titriyor şu an.
He's okay when you get to know him.
Tamam Jay. Senin ağzını yerim ben.
Beyefendi ne oldu burada?
Biri armut gibi durdu, düştü. Gittim onu kaldırdım. Onu kaldırana kadar öteki düştü. Geldim onu öldüreni, düşüreni öldürdüm.
Ya buradan iki tane velet, biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı. Burada kapıştılar, burada geldiler. Sen mi bana, ben mi sana derken buradan kavga ede evde geldiler.
Öteki gelene kadar korumaya aldım. Öteki ötekini kaldırırken
kafasına çaktı, ötekini havada yakalamamla hava bir koydum. O öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki çocuğa da tokadı çaktım. O da koridora doğru giderken.
Diğer çocuğu bir can bıraktım. Düştüm ondan sonra da. Ki düşmezdim de.
Vazo sallan sallan tutamadım yani.
Senin ağzını yerim ben. Lan! Geri zekalısın, iyisin. Geri zekalısın.
Ne? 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 Doyamadım. Bağırdım manyak gibi, Allah belanı versin seni. Senin ağzını yerim ben.
20 gidiyorum.
Senin ağzını yerim ben. Başlar hissediyorum.
Ay maşallah.
Oh, mis gibi baş koktu. Bruh. Senin ağzını yerim ben. Ölmüş olman lazım. Ölmüş olman lazım. Kolaydı. Korkmadım. Korkmadım bu arada. Korkmadım. Senin ağzını yerim ben. Loba'yı herkes seviyor abi. Şunu nasıl sevmeyeceksin ya?
Cash is always Miss Right.
<clears throat> Loba çok güzel. Loba bayağı güzel.
This is your champion.
Loba güzel çar. Senin ağzını yerim ben. Ulan yakışıklı adamım ha. Arkamda belirecek.
The hell?
Monkas.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
O ne lan? Ablam, ablam. Bir saniye. Oğlum bu ne? Sebastian! Ah! Senin ağzını yerim ben.
Merak ettim, size ne çıktı?
Baş çıktı.
Laf çıktı, laf çıktı, laf laf çıktı, laf çıktı.
Baş düştü. Bayağı baş çıktı. Gerçekten. Çok acayip. Senin ağzını yerim ben. Arkadaşınızı yalnız bırakmayacaktınız. Batman geldi. Betsy, Betsy. Ailenizin yarasası geldi. Ay ama sen çok yalnız kalmışsın balım. Yavaş, incitmeden. Yavaş yavaş hocam. Oh, yarısı girdi bile. Aha. Betsy, Betsy. Oraya gidin oraya. Hoşuma gidin. Oh. Ha? Oh, yarısı girdi bile. Yazında oldukça güzel bu arada. Ha? Okey, rahatladım. Ayrıca şiirini beğendim. Beğendim mi? Beğendim mi gerçekten? Bayıldım falan demem gerekmiyor mu? Kısa olsa da oldukça açıklayıcıydı. Önemli olan da zaten evet, neyse. Çok kısa değil miydi? Kafiydi be.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Oh, yarısı girdi bile. Random bir damage'a ölmeyeceğim. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Puh. Ne alaka bu arada? Ne alaka bu damage?
Senin ağzını yerim ben.
Happy llama.
Sana binebilir miyim?
Sad llama. Mentally disturbed llama. Super llama, drama llama.
Ağzını <laughs> tükür.
Big fat mama llama.
Oğlum hiç beklemiyordum. <laughs> Lan çok iyi. Oh, yarısı girdi bile. What the fuck was that? Senin ağzını yerim ben. Gitmedin mi şuraya? Git bak bakayım ben oralarda mıyım ya? Niye durdun? Hissetti. Çantayı al, çantayı al, kaç.
Hoca üstüyüm, gel beni al.
Hadi Sebastian kaç.
Gel beni al.
Ay! Dur ablam.
Al beni lan.
Bir elamet geldi.
Korkmadım bu arada. 50'ye 70 kağıda 4 milim boşlukla şey çiziyorsun. Hani 60 derecelik çizgi çiziyorsun. Birinci sınıftayız anasını satayım. T-cetvel kullanmayı öğreniyoruz. T-cetvel'i dayıyorsun. 60 derecelik gönye alıyorsun. Pıt pıt pıt. Çizgi oluyorsun bir süre sonra. Böyle oluyor bir süre sonra. Hoca bu ödevden 8 pafta istedi. 60 derecelik çizgi bir pafta. 30 derecelik çizgi bir pafta. 90 derecelik çizgi bir pafta. 45 derecelik çizgi bir pafta. Ondan sonra bir pafta çizgi 60 derecelik çizgi yarıya kadar nokta çizgi. Çizgi nokta çizgi. Alt satırı nasıl biliyor musun? Nokta çizgi nokta. Bir 4 pafta da böyle 90 derece, 60 derece, 45 derece ve 30 derecelik 8 pafta. Oh, yarısı girdi bile.
You think this will stop me?
Bunun beni durduracağını mı düşündün? Manyağın evladı seni. Oh, yarısı girdi bile. Gördüm değil mi ben onu? Oyunu hatırlıyorum. Hatırlamaya başlıyorum. Senin ağzını yerim ben.
Ben Steam Beacon ya. Ben Steam Beacon.
Mid kalabalık.
Ay ne diyorsun? <laughs> Hayatımın bullshit'ini attım bu arada.
Kalabalık. Garaj arkası da var. Garaj da var. Mid kalabalık.
Ben bir tane vurdum kaçtım midden.
Oğlum nereye gittin lan?
Ben direkt kaçtım, ben nerede olduğumu bilmiyorum şu an. Oh, yarısı girdi bile.
Nope.
Öyle efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle ben sizi Pelin ablaya uğurluyorum. Çünkü Pelin abla çok tatlı iCute diyor.
iCute bu arada çok teşekkür ederim olsun için. iCute'dan gelenler hoş geldiniz, hoş geldiniz. iCute çok teşekkür ederim bu arada olsun için. Hoş geldiniz iCute'dan gelen. iCute çok teşekkür ederim olsun için. iCute'dan gelenler hoş geldiniz. iCute çok teşekkür ediyorum olsun için. Çok sağ ol. iCute bu arada çok teşekkür ederim olsun için. Hoş geldiniz iCute'dan gelenler. iCute bu arada çok teşekkür ederim olsun için.
Buradan Pelin ablaya. Senin ağzını yerim ben.